Merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle Minecraft ne oynuyorduk la? Adventure Map oynuyoruz. Adı neydi? Kilisenin laneti miydi? Neydi, bir şeydi işte, düğün şeyiyle sevgilin yüzüğünü mü ne kaybediyor onu buluyoruz. Umut sen de başla videoya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bugün arkadaşlar Games oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda abim
Ercan var. Vurma lan!
arkadaşlar.
Hemen başlayalım. Umut ben okuyorum ha. Dur şuraya bas.
Ha?
Ne diyor? Drink beraber my comma forward drink. İçinden çık.
Kanki benim İngilizce fail, tamam mı? O yüzden
Versene bana, ben okurum, ver. Bana ver, ben okurum.
bende bir şey yok.
Chest'ten ne çıktı?
Bok çıktı. Bir şey yok yani, hiçbir şey.
Baş çıktı desene.
Aynen.
Kanka biz ne yapacağız? O zaman dur şuradan çıkalım gidelim.
Aa benim internet, aa benim şey fail olduğu için.
Kanka gel benimle.
Aa.
Ay.
Resim elimde kaldı.
Bura nere?
Ana.
Bir dakika.
O ya, bu da güzel.
Storage room. Bunu siktir et. Kontrol odası. Do not enter.
Lan nereye?
Kanka. Bak.
Yardırım oğlum.
Aşağıya gel. Vurma vurma. Şuradan gel. Dur. Dur.
Arkadaşlar
İçeriye az içimden çıktı. İçeriye girme.
ben kanka.
La içimden çık da ben chestleri açayım.
Ercan şey gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü Ercan'ın da
Kanka tuzaklı chest de olabilir ona göre.
aynen abi, bir dakika şunları kır abi.
Kırma la.
Abi yoksa bu chest'i alamayız. Çık önümden çık. Senin yüzünden.
<laughs> Tamam lan tamam.
Senin yüzünden. Hadi.
Bok kırarsın sen ola elinle.
Kıracağım. Kıracağım ulan. Arkadaşlar böyle adventure daha çok gelmesi.
Hala kuruyoruz arkadaşlar. Ve niye 30 FPS ile çekiyorum onu da bilmiyorum.
Farklı bir serileri gelmesini isterseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi
Hadi bir gayret lan. Hadi lan. Hadi lan. Bu chest'te kesin bir şey var.
unutmayın.
Adam bu kadar önemli sakladığına göre. Hadi kırıl la. Hadi aha kırdı. Baş çıktı yani.
Kanki dur dur. Karnımız acıkacağı için bir yemek alalım.
Alma ya. Acıkmaz oğlum. Barışçılı aldım ben. Barışçıl'da oyun.
Olsun abi. Aa bir dakika. Lan dur bir.
Alma oğlum. Oyun barışçıl'da alma.
Hayır hayır abi, başka bir şey. Abi bir dakika dur bak. Bak dur bir.
Alma bir şey. Oyun barışçıl'da.
Tamam almayacağım hiçbir şey.
Bu pezevenk bir şey yapacak ama. Bakın bakalım ne yapacak arkadaşlar. Biraz mikrofonla oynayayım ha.
Aa,
Ha, ne yapacaksın?
iyi.
Tamamdır.
Lan? Ana oğlum envanterimi niye sıfırlıyorsun sen?
Kaç tane şey aldın lan sen öyle?
Abi.
Alırsan o kanka.
Ha bu ne lan?
Oğlum hepsine gelişine basma. Burada lava mava düşer. Aha dur. Ok.
Abi bu...
Kanka ben burada bir yer açtım. Aha bak dur. Yavaş yavaş.
Oğlum dur lan dur.
Ha?
Dur lan game mode'a girdim.
Hayır girme oğlum.
Tamam tamam tamam.
Girme.
Kim vurdu lan bana?
Ne varsa var kanka. Biz şu anda yüzük gibi bir şey arıyorduk sanırım. Evet.
Oğlum görünmüyor ki ya. Video kötü olacak bak.
Dayı burada ne var? Dur şurada ışık var. Bize yay mı verecek ki?
Abi. Yalnız var ben. Aa, burada bir geçit var abi.
İşte.
Orada bir...
Kanka.
Çık.
Bir dakika. Ben bir şeye bakacağım. Bak burada da bir yer var. Acaba.
Oğlum bu ne lan?
Sen buradaki tüm chestlere baktın mı kanka?
Video nerede ki?
Oradaki.
Bir dakika. Diğer şuna bak kanka, ona baktık da yalnız bak burada bir kapı daha var.
Ora şey de bir dakika az üst kata gelsene. Biraz da üst katı araştıralım. Belki buralarda bir şey var da biz görmedik.
Abi
Ha orada delik. Kanka bence şu chest'in altında bir şey var gibime geliyor ha.
abi. Abi.
Gerçekten chest'in altı farklı bak.
Abi. Kanki bir dakika videoyu durdur.
Chest'in altında huni var kanka.
Kanki videoyu durdur.
Seni kendime çekecektim ama vazgeçtim. Arkadaşlar Umut'un odası basıldı. <laughs> Umut.
Fail oldu.
Kanka şurada bir şey var gibi. Şuralara iyi bak ya. Burada ne diyor ki? Bir dakika. Vurma. Preset the bir ring forward. Tamam.
Kanki power enerji ya.
Anlamadım halle. He?
Power enerji demek değil mi?
Kanka kontrol odasındayız. Oğlum Barışçıl'da değil mi oyun?
Kim?
Barışçıl'da.
Kolayda.
Sen de Barışçıl al.
Aha. Aha. Aha düşman şey.
Kanka buralar nereyi kontrol ediyor?
Ah, su kastım.
Hani? Hangisine bastın? Bir daha bassana.
Ne?
Kanka. Sen onların hepsine bassana sırayla. Ben şu yukarıya çıkayım da bir de yukarıdaki kapılara bakacağım.
Aha buydu.
Ne?
Hangi bu? Bu.
Tamam bas hepsine sen. Ben yukarıdayım. Bir yer açılıyor mu diye bakacağım. Bas hepsine sen. Umut.
Basıyorum.
Odada ne oluyor lan? Çok ses geliyor senden. Bas bas.
Basıyorum abi. Yalnız ben videodan çıktım biliyor musun? Kanki korku map'i çekek mi?
Ya korkum hep sonra çekeriz. Dayı bir dakika.
Hepsine bastım.
Ay. Geldim arkadaşlar. Acaba ne oluyor ki ortak ya?
Bilmem.
Kanka burada hep eşya hunisi var.
Ne var?
Bak burada az bir kırak bir yeri. Full eşya hunisi çıkıyor. Bak şu dur. Bir yeri kırma. Tekçe şuradan bir tanesini kır. Ağaç. Komut bloğu var. Lan çık içimden. Dur boostluyorum seni, hadi çık.
Dur kanka dur çık bir.
Game mode'a gir. Game mode'a da gir. Hadi boostla beni kanka. Ha, game mode'da gir tamam. La vurma vurma. Kırma lan yerleri tamam.
Gel yere astım.
Hı. Kanka.
Ey kapattım seni oraya.
Allah Allah. Kanka acaba bir sıkıntı mı var ki map'te? Dur bir dakika. Bak benim kırdığım chestler hep buraya gelmiş. Bak bunu da ben kırdım. La vurma az.
Ola! Kanka.
Hı.
Map'in bokunu çıkarttık dur lan.
Kanka.
Bir dakika kanka.
Evet. Ne yapıyorsun lan? Oğlum dur. Heh tamam patlat. Kanka bir dakika la. Dur dur patlatma patlatma patlatma. Diğer odalara bir gireceğiz. Patlatma sakın ha.
He?
Dur şu kontrol odasında falan orada ilerideki şey neymiş onlara bakalım. Gel bir de. Patlatmadan.
Kanka bura nereye gidiyor ki? Aa bak buranın devresi gitmiş. Mal. Kanka. Aha.
Ha?
Bitirdik. Yeah.
Oley!
Abiniz oyunu bitirdi. Pro. Kanka bir baksaydık lan ne oluyor diye. Umut.
Ha?
Senden dehşet ses geliyor la. Arkadaşlar bura nasıl bir yermiş daha da çözemedim.
Sen hala videoda mısın oğlum?
Evet. Acaba biz
Oğlum bak video... Kanki bak videoyu kapat şimdi. Videoyu bir kapat.
bir dakika. Kanka. Oğlum biz bir oyuna yanlış yerden başlamışız la. Bizi yanlış yerde spamlamış. Aynen lan. Öyle. Umut. Bizi yanlış yerde spamlamış la bura. Hayda. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Değil mi?